Kocaeli Üniversitesi kurum içi iletişimi güçlendiren Bir Kahve Bir Sohbet buluşmaları devam ediyor. Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nuh Zafer Cantürk bu kapsamda Eğitim Fakültesi, İşletme Fakültesi ve Kandıra Meslek Yüksekokulu akademisyenleriyle bir araya geldi. Samimi bir ortamda geçen buluşmada akademisyenler talep, öneri ve projeleri bizzat Profesör Doktor Cantürk'e iletme fırsatı buldu. Görüşmede ayrıca araştırma üniversitesi olma hedefleri ve kurumsal aidiyet temaları ele alındı. Etkinlik sonunda KOÜ TV mikrofonlarına konuşan Eğitim Fakültesi öğretim üyeleri Bir Kahve Bir Sohbet buluşmasının kampüs içi iletişime ve kurumsal aidiyete katkılarını değerlendirdiler.
Fakültemizin sorunlarını konuştuk ama sadece sorunları değil, iyiye giden yönleri, iyi olan yönlerini de konuştuk.
Rektör hocamızın bizi burada toplaması ve çözüm odaklı öneriler sunmamız ve rektör hocamızın da bunlara karşılık bizi içtenlikle dinlemesi, notlarını alması ve çözüme kavuşturacağı noktasında bizlere sözler vermesi oldukça kıymetli.
KOÜ TV mikrofonlarına etkinliği değerlendiren Rektör Profesör Doktor Cantürk, Bir Kahve Bir Sohbet buluşmaları kapsamında diğer fakültelerdeki akademisyenlerle de bir araya gelmeyi sürdüreceklerini ifade etti.
Amacımız zaten üniversitemizde gerek öğrencilerimiz gerekse çalışanlarımız için daha iyi bir ortam sağlayarak geleceğin akademisine katkı sağlamak. Onun için güzel bir toplantı oldu. Bu toplantılara devam edeceğiz. Diğer fakültelerimizde de yapacağız bu toplantıları.
Etkinlik günün anısına çekilen toplu fotoğraf ile sona erdi.